Benim şimdi gidip işlerimi halletmem gerekiyor. Onları halledip geleceğim. Doktor seninle ilgilenecek, merak etme.
İstemiyorum onların ilgisini. Sen kal ne olur.
Eda'cığım, biz ne konuşmuştuk seninle? Tamam demiştin, anlaşmıştık. Hatırlıyor musun? Yapma böyle.
Peki. Kim arıyor? Yüzün değişti.
Sorun yok. Geleceğim. Hangi yüzle arıyorsun lan sen beni?
Beni özlemişsindir diye düşündüm de. Ama sonra son yaşananlar aklıma geldi. İmkan yok. Ama belki özlediğim başka birisi vardır.
Ne istiyorsun Galip? Saçmalama.
Ya Mustafa. Görüyor musun be? Bir de eski dosttan düşman olmaz derler. Kan kardeşliğinden can düşmanlığa terfi ettik be.
Delirtme lan beni.
Öyle delirmek için acele etme hemen. Benim sana çok güzel bir sürprizim var. O sürprizi gördüğün zaman sen zaten delireceksin. Hazır mısın? Bak geliyor. Hazır mısın? Kim bu, kim bu, kim bu? Tanıdık geliyor mu bir yerden? Geliyor. Bir, iki, ta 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 ta.
Maria?
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
Ne yaptın lan sen? Seni öldürürüm oğlum. Seni kendi ellerimle parçalarım.
Dur, dur, dur öyle bir sakin ol. Görüyor musun? İnsanın sevdiği elinden alınca canı nasıl acıyormuş ama değil mi? Anlıyor musun beni şimdi? Ama benim sana bir teklifim var. Son bir şans. Ver Eda'yı, al Maria'yı.
Maria? Galip seni bir kere affettim ama bu sefer affetmem. Eğer onun saçının teline zarar verirsen seni kendi ellerimle öldürürüm. Külünü bırakmam lan. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Sana o kadar çok acı çektireceğim ki ölmek için bana yalvaracaksın.
Oldu canım, bakarız. Bana bak Mustafa, ben kendimden geçeli çok oldu be. Yani sen benim derimi yüzsen bana komaz. Sen Maria'yı istiyorsan, bak Maria.
Bana Eda'yı getir.
Kuş olup uçsan da, yerin dibine girsen de seni bulacağım.
Ona o zaman bakarız. Hadi eyvallah.
Galip!
Ne?
Duyuyor musun?
Neyi?
Selan okunuyor.
Mustafa, Mustafa ne olur geri gönderme beni. Ne olur Galip'e geri verme beni, yalvarırım Mustafa. Kendi ellerinle mezara sokma beni yeniden. Ne olur Mustafa, ne olur.
Sakın buradan ayrılmayın, dikkatli olun. Sen de odadan çıkma.
Mustafa!
Kızım sen kimsin? Şahin. Ne bu? Bu doğru mu bu?
Doğru baba. Torunun Aslan Candemir.
Peki bu kız kim? Ya neler oluyor bir anlatın bakayım.
Ne anlatacaklar baba? Yüzleri mi var da anlatacaklar? Ne anlatsınlar?
İclal sen bir dur bakayım dur.
Dur mu? Niye baba? Ben neciyim burada? Ben bu evde neyim ya? Ben odalık mıyım, Şahin'in yirmi yıllık karısı mı?
Kızım tövbe de ya tövbe de.
Anlaşıldı. Bu evin şerefini korumak bana düşüyor. P al, defol git buradan.
İclal!
Nadire al İclal'i odasına götür dinlensin biraz hadi bakayım. Hadi bakayım.
İclal, önce bir sakinleş sonra konuşuruz.
Hayır! Konuşacak hiçbir şey yok. Baba, gönder onları buradan.
İclal bu evde kararları sen mi veriyorsun artık ha?
Yapma baba. Çiğneme beni, yapma, gönder.
Nadire al götür odasına sakinleşsin biraz.
Gel hadi.
Bırak! Öldürseniz de adımımı atmam şuradan şuraya. Onlar gidecek.
Hiçbir yere gitmeyecek. Torunum da annesi de bu evde kalacak. Anladın mı?
Ne?
Elini öpeyim babacığım.
Utanmaz ahlaksız seni!
İclal!
Ne? Ne Allah'ın belaları ne? yirmi yıllık gelininim ben senin. Bu mu bana reva gördüğün? Şu kadar değerim yok mu senin gözünde baba?
Kızım, yapacak bir şey yok. Ben de yıllardır bir erkek torun bekliyorum. Ne yapayım yani şimdi? Torunumla annesi de bu evde kalacaklar. Başka çaresi yok. Gel kızım bakayım. Al çocuğunu. Geç içeri. Hadi.
Alayım babacığım.
Hiçbir yere geçemez. O eşikten adımını atmayacak.
İclal bir sus artık ya.
Susmuyorum. Cesedimi çiğnemesi lazım. Ya onun kanı akar ya da benim.
İclal! Babamın lafını ikiletme artık.
Allah'ın belası seni. Allah'ın belası. Allah senin belanı versin Şahin. Allah senin bin kere belanı versin. Allah hepinizin belasını versin.
İclal, İclal tamam sakin ol gel. İclal, İclal. İclal, bak bana. Bana bak İclal. Şahin yardım et. İclal, duyuyor musun beni?